Ben müthiş bir not tutma delisiyim. Kendimi bildim bileli karşıma çıkan, önemli gördüğüm her bilgiyi kategorize ederek not tutuyorum. Notlarımın pazarlama kategorisinde okuduğum yüzlerce kitap, izlediğim binlerce video, en önemlisi ustalarımdan ve yaşanmış deneyimlerden gelen binden fazla notum var. Bu notların birçoğu özel durumlarda bazı işletmelerin işine yarayacak bilgiler. Ama bugün size bu binden fazla not içinden işini büyütmek, müşteri sayısını arttırmak isteyen tüm işletmelerde işe yarayacak en önemli, en etkili 20 pazarlama stratejisini aktaracağım. Merhabalar, ben Sınırsız Müşteri'nin kurucusu Mustafa Öztürk. 16 yıldır profesyonel olarak işletmelerin dijital pazarlama stratejilerini yönetiyor, yeni müşteri kazanmalarını sağlıyorum. Size tavsiyem, işletme sahibiyseniz, çalıştığınız ya da hizmet sunduğunuz işletmeye müşteri kazandırmak, işinizi büyütmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videodan sonra işinizi büyütmek için birçok yeni fikir edinmiş olacağınıza söz veriyorum. O zaman sunuma geçelim. En iyi 20 pazarlama stratejisi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunlar binlerce not içinden işletmelerin işine yarayacak, herkesin düşünmesi gereken en önemli, en iyi 20 olarak belirledim. Ama sunuma geçmeden önce de şunu da belirteyim. Videoları izleyenlerin sadece %5'i kanalıma abone olmuş durumda. İşinizi büyütmek istiyorsanız, müşteri kazanmak istiyorsanız Sınırsız Müşteri'ye abone olun. Açıklama kısmına sınırsız müşteriyi keşfetmenizi sağlayacak linklerimi de bırakıyorum. Mutlaka onları da inceleyin. Strateji 1. Sen bir pazarlama uzmanısın. Psikolog olman, doktor olman, mobilya üretmen, parfüm satman, diyetisyen olman fark etmiyor. Gerçekten müşteri, danışan, hasta kazanmak senin görevinse, işini büyütmek istiyorsan işindeki uzmanlığın kadar pazarlamadaki uzmanlığını da geliştirmen lazım. Videoyu sonuna kadar izleyen işletme sahipleri birkaç adım öne geçecek. Buna söz veriyorum. Ama sadece birkaç video yetmez. Pazarlama ve girişimcilik hakkında kitaplar okumak, podcastler dinlemek hayatınızın bir parçası olsun. İkinci bir okul gibi mutlaka kendinizi bu konuda düzenli olarak, sürekli olarak geliştirin. Strateji 2. Taktiklerden, akımlardan, trend müziklerden önce temellere öncelik verin. Bir müşteri adayının parasını sana vermesi için neye inanması gerekiyor? Rakiplerinizden sizi ayıran farklarınız neler? Neden sizi tercih etmeleri lazım? Onların hayatına ne katacaksınız? Hangi problemlerini çözeceksiniz? Bir kişinin sizinle alışveriş yapması için, size güvenmesi için bu sorulara zaten kendi içinde cevap bulması gerekiyor. İşletme sahipleri hiç bu taraflara kafa yormadan ben bir trend müzik bulayım, ben bir akım videosu çekeyim, keşfete düşeyim de müşteri kazanayım yolundan gitmeye çalışıyor. Ama böyle olmaz. İlk önce temellere öncelik verin. İlk önce stratejinizi, mesajınızı doğru belirleyin. 3. Ver, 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 sonra iste.
Bu Gary Vaynerchuk'un ikonikleşmiş bir sözü. Değer öncelikli pazarlama diye biliniyor. Örneğin benim müşterilerim, müşterim olmadan önce saatlerce videolarımı izleyebilir, haftalarca maillerimi, paylaşımlarımı okuyabilir ve tükettiği bu içeriklerin belki de ücretli eğitimlerde bile bulamayacağı kadar iyi içerikler olacak. Bu sayede çok şükür hep tam kapasite çalışıyoruz. Bu sayede satış görüşmeleri satış görüşmesi gibi değil de iki arkadaş arasında geçen sohbet gibi geçiyor. Ancak şöyle bir durum var. Ver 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 aşamasında müşteri kazanma amacıyla içerik paylaşan ve bunu başaran hiç kimseyi görmedim. Öncelikli amacınız gerçekten insanlara yardımcı olmak olsun. 5 senedir sınırsız müşteri olarak içerikler paylaşıyorum. İşletme sahiplerinin on binlerce sorusunu tek tek cevapladım ve bunlar baştan savma cevaplar değildi. Birçoğunda araştırma yapmam gerekse bile bu soruları cevapladım. Müşterilerinizi aydınlatacak, sizin alanınızla ilgili rehberlik edecek, onların hayatına dokunacak içerikler üretebilirsiniz. Bu dediğim belli bir uzmanlık gerektiren işler için olduğu kadar satışı yapılan ürünler için de geçerli. Mesela bir parfüm markası müşterimiz var. Parfümler hakkında öyle güzel bilgiler veriyor, öyle güzel hangi durumda hangisi gider anlatıyor ki videoları izleyenler zaten o markaya otomatik olarak güvenmeye başlıyor. Diğer yandan görüyorum birçok e-ticaret sitesi ürünlerini açıklama bile yazmamış. Ya Allah razı olsun bir tane fotoğraf koymuşsun. Bu yeterli değil. Size müşteri olabilmesi için ilk önce sizden birçok içerik tüketmesi lazım. Güveni sağlayabilmek için müşteri adaylarınıza malzemeleri sizin vermeniz lazım. Strateji 4. Müşteri sınırsızdır felsefesi. Sınırsız müşteriye ismini veren de bu felsefe. Ürününüz ya da hizmetiniz daha yeni, daha hızlı ya da daha ucuz olduğu sürece her zaman yeni müşteri kazanabilirsiniz. Sürekli olarak sizin hizmetinize ihtiyaç duyan birileri pazara giriyor. Yeni birileri o hizmete ihtiyaç duymaya başlıyor. Sektörde müşteri tükenmiyor. Şu anda birileri Instagram'da senin sattığın ürünü ya da hizmeti alabileceği güvenli bir işletme arıyor. İşine düzenli olarak müşteri kazandıracak bir sistem kurduğunda sistem çalıştığı süre boyunca da müşteri kazanmaya devam ediyorsun. Ama ilk önce bu sistemi kurman ve kendini pazar rekabetinde üst sırada konumlandırman lazım. 5. strateji, kararlarınızı ölçümlere göre verin. Varsayımlarınıza göre değil. İşletme sahiplerinde gördüğüm en büyük hatalardan biri bu. İyi içerik mi istiyorsun? Instagram istatistiklerini aç. Son 2 senede en çok paylaşılan, en çok kaydedilen içeriklerine bak. Git aynısını tekrar paylaş. E-ticaret sitende satış mı olmuyor? Kaç kişi ürünü gördü? Kaç kişi sepete ekledi? Kaç kişi ödeme sayfasına geldi? Kaçı bu ödemeyi tamamladı? Kaç kişiye ulaştınız? Kaç kişi sizinle temasa geçti? Kaçı müşteriniz oldu? Bu dataları tutun, bu dataları inceleyin. Rastgele hadi bir de bunu deneyelim diye alacağınız bir aksiyonun sizi doğru yöne götürmesi imkansız. Bunun yerine bu rakamları analiz edin. Benim web siteme 100 kişi getirdiğimde bir kişi müşterim oluyorsa o zaman 200 kişi mi getirmeliyim ki 2 kişi dönsün? Ya da her gelen 100 kişiden bir kişi değil de 2 kişinin satışa dönmesi için benim ne yapmam lazım? Bunun gibi ölçümlerle aksiyonlarınızı almanız sizi bir sonraki adıma taşıyacaktır. 6.
İnsanlar sandığınız kadar zeki değil. Her şeyi 5 yaşındaki bir çocuğa anlatır gibi anlatmanız lazım. PISA eğitim sıralamasında ülkemizin durumu malum. Okuduğunu anlamada dünyanın en kötü ülkelerinden bir tanesiyiz. Sadece okuduğunu anlayamama da değil buradaki olay. Sizin reklamınız, sizin içeriğiniz kimse için çok önemli değil. Siz çok önemsiyorsunuz o yazdıklarınızı ama insanlar bu reklamı bir saniye bile incelemiyor. İki komik kedi videosu arasında çıkan bir reklamda çok kısa bir süre içinde mesajınızı iletmeniz ve anlaşılabilir olmanız lazım. O yüzden Coca-Cola seviyesine çıkana kadar kelime oyunu yapmadan sloganlarla iletişim yapmak yerine kısa ve net bir şekilde insanlara ne fayda sağladığınızı anlatmaya çalışın. 7. Müşteri kazanmak önemli, müşteriyi tutmak daha önemli. Bir müşteriyi sadece bir kez ürün satan işletmenin büyümesi imkansız. Amerika'da reklam maliyetleri o kadar yükseldi ki işletmelerin çoğu ilk satışında zarar ediyor. Yani adam 100 dolarlık bir ürün satmak için ürünün masrafıyla da birlikte belki 110-120 dolarlık bir bütçe harcıyor. Ama bütün stratejiyi kurguladığı nokta aynı kişiye tekrar tekrar ürün satabilmek, yan ürünler satabilmek. Türkiye'de de durum buna doğru gidiyor. Amerika kadar değil ama Türkiye'de de bir müşteriye bir kez satış yapan işletmelerin işi çok zor. O yüzden muhakkak müşteriye sizi bağlayacak deneyim sunmaya çalışın ve müşteriye yeniden sizin alışveriş yapabileceği imkanlar geliştirmeye çalışın. 8. Hikayeler pazarlamanızın en güçlü silahıdır. İnsanlık mağarada ateş başında anlatılan hikayelerle bugüne geldi. O hikayelerin nesilden nesile aktarılması sayesinde sayısız felaketten, doğa olayından binlerce soyun nesli tükenirken insanlık bugüne kadar ulaştı. Ama işletmelerin içeriklerinde, reklamlarında öne çıkardıkları şey sadece ürünleri, özellikleri, ölçüleri. Reklam veriyor, 60 dakikalık danışmanlık seansı diyor. Ya insanın beklediği şey bu olabilir mi? Muhakkak kendi hikayenizi sizden ürün alanların hayatında değişecekleri, onların hikayelerini anlatın. Bunu müşteri videolarıyla da yapabilirsiniz ya da bir müşterim şöyle demişti diye başlayan hikayelerle de yapabilirsiniz. Muhakkak muhakkak özellikle insanların bir katalog sayfasından fazlası olması lazım. Bir katalog sayfasına kimse ikna olmuyor. İnsanların size bağlayacak, sizin peşinizden getirecek, size eşlik etmesini sağlayacak bir hikaye anlatmanız ve bu hikayenin hiç bitmemesi lazım. 9. strateji, rakiplerinizden nefret etmeyin, analiz edin. Size tek bir şeyin garantisini verebilirim. Hiç rakibiniz olmasaydı bugün müşteri sayınız daha az olurdu. İşte o benden çaldı, beni taklit etti, fiyat düşürdü vesaire. Bu negatif düşünceleri sadece sizi geriye götürüyor. Rakipleri analiz edin, onların reklamlarını analiz edin, onların yorumlarını, onların şikayetlerini analiz edin.
Rakipleriniz hakkında, sizin sektörünüz hakkında insanlar nelerden şikayetçi? Onlardan öğrenmeye, onlardan daha iyisini yapmaya odaklanın. Ama sakın fiyat rekabetine girmeyin. Bir şeyi satabilmek için en son silahınız fiyatı düşürmek olmalı. Bunun yerine sattığınız ürün ya da hizmetin değerini arttırmaya, algısını yükseltmeye odaklanmalısınız. 10. strateji, bugün işe yarayan bir şey yarın yaramayabilir. Danışmanlık görüşmelerinde en çok aldığım serzeniş bu. Hocam reklamlar çok iyi gidiyordu, birden satışlar durdu, toparlayamıyoruz. Her zaman ölçün, her zaman analiz edin. Hem kendinizi, hem rakiplerinizi, hem sektörünüzü, hem ülke ekonomisini sürekli olarak ölçün. Trendleri takip edin. Her şey değişiyor. Hiçbir şey değiştirmeden farklı sonuç almayı beklemeyin. Trendler değişiyor, modalar değişiyor, insanların beklentileri değişiyor. Satış yolculuğunda, yani birinin sizin işletmenizde müşteriniz olana kadar geçirdiği sürede pek çok şeyi yıllardır değiştirmiyorsanız emin olun çok geride kaldınız. Muhakkak analizleri yaparak işi nasıl daha iyi yapabilirim diye kendinize sorun. Ve mutlaka sizin işinizi dünyada çok iyi yapan işletmeleri de inceleyin. Maalesef Türkiye'de insanların kargosu sağlam gelse 5 yıldız verdiği için işletmeler kendilerini geliştirme gereği duymuyor. Daha farklı ne yapabilirim sorusuna en güzel cevabı yurt dışındaki benzer işletmelerde bulabilirsin. 11. strateji. En iyi, en kusursuz ürün, hizmet en çok müşteri kazandırmaz. Pazarlaması en iyi yapılan ürün en çok kazandırır. Bu durum bir salgın hastalık durumuna geldi artık. O kadar çok insan sadece müthiş, harika bir ürün, hizmet yapma peşinde kendisini yıllarca hırpalıyor ki aslında müşterilerin ne istediğini bulamıyor. Sizin kafanızdaki satmak istediğiniz şey ile başkasının satın almak istediği şeyin aynı olma ihtimali yok. Çünkü müşterilerin ihtiyacı, sorunu, kendi iç dünyası farklı olacak. Aynı çantayı herkes farklı bir sebeple alacak. Bu cümlelerin herkesin kafasında farklı bir anlam yaratacak. O yüzden yıllarca vakit harcamak yerine hemen başla, geri bildirimlerle ürününü, hizmetini sürekli olarak iyileştir. Hizmeti müşteriye sunmadan önce varsayımlara göre yapacağın şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur tahminlerini boşa harcamak, boşa zaman harcamak demektir. Muhakkak küçük küçük başlayın. İyileştirin ürününüzü, hizmetinizi, satışınızı, web sitenizi, içeriklerinizi, Instagram hesabınızı, her şeyinizi. Neyin çalışacağını başlamadan, yapmadan, işin içine girmeden bilemezsiniz. 12. strateji, duygularla sat, mantıkla doğrula. Satın aldığımız her ürün ya da hizmetin hayatımıza bir şey katar. Bir ürün ya da hizmetleri henüz almamış olmanın da hayatımızda çıkardığı zorluklar vardır. Hedef kitlenizin sizin ürününüz, hizmetinizle alakalı hayallerini, korkularını, ona acı veren şu anki noktalarını analiz edin. Paylaşımlarınızda, satış sayfanızda, videolarınızda bu noktalara değinin. Duygularına dokunup istek uyandırdıktan sonra satın almalarını onaylayacağı avantajlı bir teklif sunun. Alternatiflerinden daha iyiymiş, iade garantisi de varmış, evet taksit de varmış, şu anda %20 indirim varmış gibi. Ama kimse bu son saydıklarım için ilk başta alışveriş yapmıyor.
İlk önce insanlara gerçekten harekete geçirecek, onların duygularına dokunan bir iletişim kurman lazım. Sonrasında da satın alma isteklerini mantıkla doğrulayacakları bir sebepler verin. Yoksa emin olun, duygu olmazsa insanlar satın almıyor. Kendimden biliyorum. İlk önce alışverişi yapıp bu benim için çok iyi oldu diye kendime kanıt aramaya başladığım çok oluyor. Çünkü neden? Satın aldığım şey daha en başta benim duygularımı harekete geçirdi. O şeyin hayatıma ne katacağı ile ilgili hayaller kurdum. Mantığı bile beklemeden siparişi verdim. 13. strateji, ürününüz, hizmetiniz kimsenin umurunda değil. Onların hayatında neyi değiştireceklerini önemsiyorlar. Sattığınız şey onların hayatında neyi değiştirecek? İnsanlar bunu önemsiyor. Kendinizi anlatmayın, ürününüzü anlatmayın. Sürekli olarak müşteri hakkında konuşun. Onların dünyası hakkında konuşun. Az önce dediğim gibi onların hayalleri, onların korkuları hayatında neyi değiştirecek? Sunduğunuz şeyin hayatında değiştireceği şey onun hayatında başka nelerin değişmesini sağlayacak. Mesela bir diyetisyenden hizmet alanlar kilo verecek. Evet, kilo vermek senin hayatında neleri değiştirecek dediğin zaman 30 tane daha konuşacak, paylaşacak içerik fikri çıkıyor. Sadece ayakkabıyı al, hızlı koş değil. Hızlı koşmak onun hayatında neleri değiştirecek. Markanıza, ürününüze, hizmetinize isim seçerken başlıyor bu süreç. Mesela benim sınırsız müşteriyi açmadan önce ajansımın adı Moz Dijital'di. Mustafa Öztürk'ten geliyor. Ben şimdi dijital pazarlama bilgileri paylaşıyorum diye Moz Dijital olarak bu bilgileri paylaşıyor olsaydım bu kadar insanı etkilemem, bu kadar hızlı mesajımı iletebilmem, vaadimi verebilmem imkansız olurdu. Bu sayede en çok işletme sahibinin takip ettiği içerik üreticiyim. Bu sayede işletme sahiplerine konuşabilen bir kişiyim. Çünkü biri sınırsız müşteri diye gördüğü zaman biliyor ki burada müşteri kazanmakla alakalı bilgiler paylaşılıyor. Bu ilk anda anlaşılıyor. Siz de kendinize bir marka ismi seçerken, hizmeti ya da ürünü geliştirirken, bakın burası çok önemli. Sizin yaptığınız şey değil, müşterinizin kazanacağına odaklanın. Eğitimimin adı Instagram ile sınırsız müşteri. Ücretsiz eğitimimin adı işletmeler için Instagram eğitimi. Ben açık ve net kime ne vaat ediyorum? Kullanıcının hayatında ben ne katacağım? Bunu ilk görüşte vermeye çalışıyorum. Siz de muhakkak kendi yaptığınız işe değil, müşterilerinize kattıklarınıza odaklanın. Dijital pazarlama sunmuyorum ben. Sana yeni müşteri sunuyorum. Güzellik salonları lazer epilasyon satmaya çalışıyor ama aslında kolları rahatça yukarı kaldırabilme hissiyatını satıyorlar. Anlatabilmişimdir umarım. 14. Zaten talebi olan bir ürüne, hizmete odaklanın. Ne demek istiyorum? Bizim Temel bir ayakkabı markasının satış müdürü olarak Afrika'ya gitmiş. Bakmış ki herkes yalın ayak geziyor. Demiş ki o burada parayı buldum demiş. Şivesiz konuşuyormuş benim Temel. <laughs> Ama oradakilerin ayakkabıya ihtiyacı yok. Hadi reklam yaptın, ihtiyaç oluşturdun, almaya paraları da olmayacak belki.
Sıfırdan satış yapma hayali kurmayın. İnsanların arayışta olmadığı, geceleri yatmadan önce aklına gelmeyen bir ürün, hizmet için talep yaratmak çok zor. Çok net söylüyorum bakın, anlaması için üründen, hizmetten kişinin nasıl faydalanacağını uzun uzun anlatmanız gerekiyorsa bu işi satmak çok zor olacak. O yüzden girişimciliğin başındaysanız muhakkak ürünlerinizi en temel seviyede tutun. Bir sonraki aşamada belki daha ayrıntılı ürünler, hizmetler geliştirirsiniz. Hiç olmayan bir ürünü, hizmeti, özellikle yeni girişimcilerde görüyorum bunu. Oteller için öyle bir şey yapacağım ki devrim olacak. 300 tane otele satsam şu kadar para kazanacağım. Önce onun pazarında ona ihtiyaç var mı? İnsanlığı bu derdini çözmeye çalışıyor mu? İlk önce buna bir bak. Bunu bilmeden o hizmeti geliştirmeye, öyle bir işe odaklanmaya büyük vakit ayırmayın. Ürünü geliştirmeden ürün zaten hazırmış gibi 300 tane otel müdürüyle görüş, dürüst düşüncelerini iste. O zaman ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksın. 15. Herkes senin müşteri adayın değildir. Yani cips bile satıyor olsan acısız sevene, acılı sevene, maç yanında izlemeye, sinemayla izlemeye, bunları farklılaştırıp küçük hedef kitlelere bölüp daha net konuşabilmen gerekiyor. Her reklamın, her paylaşımın gören kişiye burada benim gibi biri için bir şey var dedirtmesi gerekiyor. O kişiye senin paylaşımın, senin reklamın, senin içeriğin, senin ürünün ilk görüşte insana "Aa, bu benlikmiş" dedirtmiyorsa o zaman doğru hedef kitleyi bulman, satış yapman çok daha zor oluyor. O yüzden bir şey yaparken her derde deva, her şeye çözüm gibi değil de muhakkak daha spesifik bir alana yönelin. 16. Ürün ya da hizmet satma, bunun kişiye katacaklarını sat. Mesela Apple insanlara iPhone ile çekebilecekleri fotoğrafların hayalini satar. Samsung ise 48 megapiksel 8 vesaire zoom bir şey satar. Hangi telefon daha iyidir gibi bir tartışmaya girmiyorum burada. Hangi pazarlama daha iyi? Hangisi daha çok sevilen bir marka? Hangisinin müşteri kitlesi markasına daha bağımlı? Yani bu konulardan hiç bahsetmiyorum demiyorum ama müşterinin kafasına aşılamanız gereken şey süreler, boyutlar vesaire değil. Az önce de anlattığım gibi formülize edeyim. Faydanın karesini kullanabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Ürün ya da hizmetlerin her bir özelliği kişiye belli faydalar sağlar. Bu faydaları liste şeklinde yazın. Sonrasında her fayda için yeni bir liste yapın. Bu faydayı elde etmek kişinin hayatında neler katacak? Bunu da listeleyin. Böylece faydanın faydasını iletişiminizin, reklamınızın ana öbeği haline getirin. 17. İnsanların dikkat aralığı her geçen gün düşüyor. Bu yüzyılın en büyük sorunu bu. Şu anda çocuk olanlar direkt çocukluğundan itibaren telefonla büyüyenler büyüdüğünde ne olacak? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ayakta kalmak için böyle bir dünyada farklı olmanız, dikkat çekici olmanız, başkalarına benzememeniz lazım. Herkesin yaptığını yaparak fark oluşturma şansınız çok zor. Birçok marka görüyorum, birçok işletme görüyorum. Profiline girdiğim zaman kim olduğunu anlayamıyorum. Yani ismi kapat, Hangi sektörde olduğu belki anlıyorum ama markasının mesajını, hikayesini bana asla iletmiyor. Ve insanların Instagram'da kedi videoları izlerken göz ucuyla sizi gördüğü saniyeden kısa bir süre içinde o kişiye ben buradayım, ben varım, ben farklıyım, ben bu kişinin hayatında şunu değiştiriyorum diyebilmeniz gerekiyor. O yüzden 5 senedir sarı siyahlarımı ya da bu turuncu pembe renklerimi kullanıyorum. O yüzden renkli ışıklarımdan hiç vazgeçmiyorum. O yüzden aynı fontları kullanıyorum. Ben olduğumu anlayın. Benim size katacağım şeyin sınırsız müşteri olduğunu bilin. Siz de bunu kendi işletmenizde uygulamalısınız. 18. En iyi pazarlama, pazarlama gibi hissettirmeyendir. Usta bir grafik tasarımcıdan çıkmış reklam görselleri o kadar çok ben sana bir şey satmaya çalışıyorum diye bağırıyor ki insanlar artık bu tarz reklamların görsellerini otomatik olarak görmezden geliyor. Kurumsal şablonlar, logolu paylaşımlar, insanlar Instagram'a bunun için girmiyor. O yüzden paylaşımlarınız stok fotoğraflardan arındırın. Yani web sitesi stok fotoğraflarla dolu olan bir işletmeye güvenmek ne kadar zor ya. Yani muhakkak hayatın içine girin. Kendinizi gösterin. İlk önce fayda sağlamaya odaklanın. İlk önce bilgilendirmeye odaklanın. Sonra insanlara satış yapmaya çalışın. 19. Problemi büyük, sayısı küçük bir hedef kitle, problemi küçük, sayısı büyük bir hedef kitleden iyidir. Yani ne demek istiyorum burada? AVM yemek katında 100 tane dükkandan birindeki bir köfteciyi düşün. Bu mu daha kolay satış yapar? Yoksa maç çıkışında on binlerce aç taraftarın önüne tek başına tezgahını açmış bir sokak köftecisi mi daha kolay satış yapar? İlk önce acıkmış ve seçeneği olmayan, yani sorunu derdi büyük olan insanın sorununu acil çözmesi gereken insanı bulmanız lazım. En güzel satışı, en güzel karı onlara yapabilirsiniz. A'dan Z'ye dijital pazarlama hizmeti satmak mı daha kolay, yoksa sadece Instagram yönetimi, reklam yönetimi satmak mı daha kolay? Sadece o alana odaklanarak yaptığınızda daha iyi uzmanlaşıyorsunuz. Yani psikolog olarak markalaşıp online psikolojik danışmanlık satmak mı daha kolay? Bağımlılık uzmanı olarak markalaşıp bağımlılıklardan kurtarma danışmanlığı satmak mı daha kolay? Şu anda kumar bağımlılığı ülkeyi resmen ele geçirmiş durumda. Yuvalar sönüyor, aileler kararıyor. Bir psikolog olarak belki 100 paylaşımdan bir tanesi bu konudan bahsetmek yerine sadece bağımlılık üzerine 100 içerik paylaşırsanız, bütün sayfanızı, sitenizi buna odaklı hale getirirseniz emin olun çok daha fazla bu sorunu çözmek isteyen insana çok daha hızlı ulaşmaya başlayacaksınız. Sizin ürün hizmetinize en çaresiz şekilde ihtiyaç duyan bir kitleyi kendinize hedef kitle olarak belirlerseniz işinizi çok daha hızlı bir şekilde büyütebilirsiniz.
20. ve son tavsiyem, öğrenmeyi hiçbir zaman bırakmayın. Dünya değişiyor, insanlar değişiyor, sektörünüz değişiyor. Öğrenmeyi, kendinizi yenilemeyi bıraktığınız gün geriye gitmeye başlıyorsunuz. En başta dediğim gibi işletmenin müşteri kazanma sorumluluğu sendeyse hem kendi uzmanlık alanında hem de pazarlama ve girişimcilik alanında dünyayı takip etmek, okumak, öğrenmek için her gün zaman ayır. Hiçbir zaman gereğinden fazla şey öğrenmiş olamazsın. Buraya kadar izlediysen zaten öğrenmeyi hiç bırakmayacağını tahmin ediyorum. Çünkü insanların belki de sadece %1'i videoları sonuna kadar izliyor. Burayı izleyen %1 içindeysen muhakkak yorumlara bir merhaba de. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Meta, Instagram reklamlarınızı nasıl iyileştireceğinizi anlattığım bu videomu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.